Evet değerli kardeşlerim. Şimdi şöyle bir ballarımıza bakalım. Telefonu bir oturtmaya çalışayım da. Şimdi bakalım. Bugün hem kovan kontrolü yapacağız, hem de bir kardeşimiz soru sormuş. Arı alırken neye dikkat edelim diye. Hem anlatalım hem de işimizi yapalım. Şimdi arkadaşlar, arı alırken dikkat etmeniz gereken konu her şeyden önce güven <laughs> arkadaşlar. Yani güvensiz hiçbir şey olmuyor. Sonuçta ana arı bu kovanın sürdürebilirliğinin tek faktörü. Yani ana genç ve yumurta atar ve kaliteli durumda olmazsa kovanda gelişim alamayacaksın. Kovanda gelişim demek yani yavru atımının, ananın yavru atımının iyi olması lazım ki kovan gelişimi iyi olsun. Neden? Arının ömrü 50 günse sürekli üretmesi gerekiyor. Ana arı iyi olmak zorunda. Dolayısıyla 2020'deyiz değil mi? İşte yeni analar üretiliyor. 2020 anası alınmasında fayda var. Ki önümüzdeki senede rahatlıkla anayı kullanabilin. Ana arının kullanma süresine gelince de arkadaşlar normalde ticari olarak düşünürsek, ticari biraz farklıdır. Ticari düşünürsen 2 sene kullanır ticari arıcı. Yani en iyi dönemi 2 senedir. Ana arının en iyi dönemi 2 senedir. Onun için 2 sene kullanır, 3. yılda kullanmaz anayı. Ama amatör arıcısındır. Yani anayı ne kadar çalıştırdığınla alakalı. Anayı öyle bir çalıştırırsın ki sezonda işte baharda teşvik beslemesi yaparsın. 2 kat, 3 kat anaya sürekli yumurta attırırsın. Bu sayısı var arkadaşlar bunun. Çok aşırı çalıştırırsan anayı bir sorun olur, yumurta sayısı azalır ve arının yumurta ömrünü kısaltırsın. Yani verim, kalite ömrünü kısaltırsın. Amatör bir arıcısındır. Böyle tek kat çalışırsın. 2 kat çalışırsın ama çok fazla ana yumurta atmaz. Senin işi bilip bilmemenle de alakalı biraz bu. Veya nasıl yönlendirdiğinle alakalıdır bu. Ananın ne kadar yumurta attığıyla birebir ilintilidir bu. Dolayısıyla 2020 yani bu senenin anasını almak her zaman iyidir. Arkadaşlar velev ki iyi bir arı aldınız. Neye bakarsın? Ana arının acaba yumurtluyor mu yumurtlamıyor mu? Nedir bu? En azından alırken ne yaparsınız? Çıtalarda günlük ve kapalı yavrusu var mı ona bakın. Zaten bir aldığınız kovanda günlük, yani günlük dediğimiz minik minik kurtçuklu varsa gözlerin içinde, petek gözlerinde, demek ki zaten kovan anası var demektir bu. Yani anayı aramana bile gerek yok değerli kardeşim. Yani burada ananın yumurta attığını, kapalı yavrusu olduğunu görelim. Ana arının da bu senin 2020 anası olduğunu bilmemiz lazım. Aldım mesela, gittim bir yerden. Kovanı açarsın, bakarsın günlük yumurta var mı? Kapalı yavru var mı? Kaç tane çerçeve kapalı atmış? Ne kadar günlüğü var? Bunları kontrol edersiniz. Ondan sonra zaten arıcıya kalmıştır. Alan arkadaşın arıyı nasıl bakacağıyla birebir bundan sonra gelişim odur. Ama dediğim gibi sonuçta bu tamamen güvenle birebir ilintili iştir arkadaşlar. Tamamen güven.
Güven olmazsa olmaz. Yani aldığın yere güveneceksin. Şimdi bakacağız arkadaşlar. Bu sene ne yaptık bakalım, dur şimdi. Bu arıyı geliştirmeye çalışıyorum ben. Bir yandan da bal alayım istiyorum da. Arıya aradan kalırsa ben alacağım tabii. Bu son duvar. En son atmıştık, hatırlıyor musunuz bunu? Bunu atalı çok olmadı bakın. Hep sırra başlamış, görüyor musunuz? Sırlıyor. Bunu geçen hafta attık değil mi ya? Öyle hatırlıyorum ben sanki. Bir haftalık bir mevzusu var bunun. Arkaya daha yeni geçiyorlar. Şimdi oy şurada karakovan iyi duruyor. Şunu şimdi biz bir fazla sallamadan, propolis elimize yapıştığı için tabii beni çok zorluyor. Şunu şuraya bir alalım. İşte arkadaşlar. Şimdi bakalım. Burada benim biliyorsunuz karakovan çerçevesi var. Karakovan çerçevesinde ne kadar ne yapmış bakalım. Bu buradan bal aldığın zaman bu karakovan balını almış oluyoruz arkadaşlar. Bunun peteğini dahi arının kendi ördü. Hiç el müdahalesi yok. Tamamen arının ürettiği bir olay bu. Ha. Evet arkadaşlar. Bakın şu tarafı, sağ taraf bana tarafı komple bal ve sırlamış, az bir şey kalmış. Bu tarafta yavru atmış ana bak. Komple yavruyu basmış. Komple yavruyu basmış. Şu tarafa bakalım. Mübarekler arkadaşlar öyle güzel yapmışlar ki. Bir tarafını komple yavruya çevirmiş. <laughs> Bir tarafını da komple bala çevirmiş ya. Şu balın güzelliğine bakar mısınız? Bakın şu bala bakın. Görüyor musunuz balı? O kadar güzel ki ya. Çok ciddi bir nimet arkadaşlar ya. Şimdi daha henüz sırlama yapmamış. Arının sıkışık durumu yok. Ben şu işi bitireyim, size yine göstereceğim de. Şunu da bir çekelim. Şimdi arkadaşlar bakalım. Geçen bundan bölme aldım ben. Size göstermiştim ya. Bölme aldık, çıta attık. Gördüğünüz gibi tekrar doldurmaya başlamış. Buradan iki çıta almıştık. Bölme yaptık. Onlar ayın 15'inde yeni anaları çıkacak inşallah. Bu çıta bayağı bir ağır. Bakalım. Oo arkadaşlar. Bu var ya. Görüyor musunuz? Bu tamamen bal ve sır bitmek üzere. Görüyor musunuz? Tamamen bal. Ve sırrı tamamlamış. Neredeyse tamamlamış. Sonra bakalım. Arkadaşlar bu çıta alınacak hale gelmiş. Ben bunu alabilirim. Görüyor musunuz? Sır bitmiş ya. Bakayım ben şöyle bir size.
Boş kalan gözleri de ufak ufak bal atmaya başlamış ama. Müthiş bir şey ya. Şuraya bakayım bir. Altlarda küçük yerler kalmış ya bakın. Altlarda şu anda oraya dolduruyor. Ama iki tarafı da bu balın, iki tarafı da bu balın tamamen balı doldurmuş. Şu anda sırlamasını yapıyor arkadaşlar. Bu bal ne? Karakovan dediğimiz bu arkadaşlar. Yeni sistem karakovan. Karakovan deyince yanlış anlıyorlar. Hani illa ağaç kütük içinde. O zaman bu yoktu. Yani böyle modern sistem yoktu. Karakovan demek sen hiç müdahale etmezsin. Biz bu çerçeveyi boş veririz. Böyle tahta olarak veririz. Arısı kendi peteğini örer ve balını basar arkadaşlar. Bu çıta tamamen şu anda bal dolmuş arkadaşlar. Ve müthiş bir ağırlığı var. Bana bal satar mı diye soran arkadaşlarımız var. Fiyat istiyorlar benden. Ben karakovan normalde 250'den aşağı vermiyorum arkadaşlar. Niye? Karakovan bu. Ben katkı da yapmıyorum. Bunlara şeker beslemesi falan yok. Bunlar tamamen şu anda ne vardır bunda biliyor musunuz? Narenciye vardır. Tabiattaki bir sürü bin bir çeşit kır çiçeklerinden topladığı ballar vardır. Orijinal bir bal yani. Niye biliyor musunuz bir de? Bu karakovan balı arkadaşlar. Hani şu bizim süzme dediğimiz, hani normal biz çerçeve veririz. İçine ham petek atarız. Ham peteği arı şişirir. Ham peteğini arı şişirir. O ham peteğe hazır temel petek koyduğumuz sadece arı şişirmek için arkadaşlar 3 kilo bal yiyor. Bak onu şişirmek için 3 kilo bal yiyor. Ben mesela kara kovanlara ne yapıyoruz? Hiçbir şey atmıyoruz. Arı hepsini kendi yapıyor. Şişirmeye 3 kilo bal harcayan bir arı komple peteğe örmeye kalktığında kaç kilo bal harcar? Hesabınızı oradan yapın. Anlatabildim mi? Yani niye böyle olduğu konusunu açıklamak lazım. Arının her şeyi kendi arıyı bırakırsak arı çok ciddi bir bal tüketiyor. Yani göze basacağı, ben bunu karakovan yaptırmasaydım, hazır eğer buna petek verseydim ben, arı hiç bununla uğraşmayacaktı. Oraya 4-5 kilo bal harcamayacaktı. Çünkü komple peteği kendi örüyor. Hiçbir şey harcamayacaktı arı. Direkt ben getirip balı bana verecekti. Ben ne demişim arıya? Yok demişim, peteği de ben sen yap diyorum. Arıyı öyle yönlendiriyorum. Dünyanın balını harcıyor. İşte fiyat onun için yükseliyor. Ve tabii ne kalite tabii çok farklı olur. Yani sen arının karakovanıyla bir olmaz yani. Karakovan tamamen arı işçiliği yani. Bizde hiç alakası yok. Maşallah. Yavruyu görüyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel ya. Bakın üst tarafı komple petek, bal. Burada aynı. Fazla şeye gerek yok. Arı burada güzel çalışıyor. Ben arıyı fazla rahatsız etmek istemiyorum. Çünkü neyi gördük? Yavruyu atmış arı. Ballarını da basıyor arkadaşlar. Az bir süresi kalmış. Ben bunu herhalde 3-4 gün sonra ben burada bir temizlik yapacağım. Alacağım şeyleri. Balları alacağım yani, öyle gözüküyor. Mesela bu yavru üstte kemer balları var bunun zaten. Kemer ballarını araya bırakacağım. Fazla olan balı da ne yapacağım arkadaşlar? Kendim alacağım ben. Şunları ben sıkıştırmasını yapayım da. Arı sıkıştırma yapmazsan olmaz.
Ya bunlar var ya, bunlar mübarek arkadaşlar. Bunlar tamamen mübarek ya. Size göstereceğim. Şunu sıkıştırayım da. Bunlar tamamen mübarek arılar. Bunlar böyle bir hassas hayvan ki ya. Ya Rabbim, bunlar bilim adamı gibi bir şey bunlar ya. Bunlar arı çok başka bir dünya. Ben şu telefonu elime alayım. Hı. Şimdi fazla açmadım. Şöyle göstereyim. Bakın. Görüyor musunuz arının çalışmasını? En son şu çıtayı verdim ben. Bakın. Arı bunda görüyorsunuz kabartmaya başlamış. Ama daha boşluk var. Onlar dolduracak. Ne yapacağız? En son duvar verdiğimde burada. Şu duvar vermiştik arkadaşlar. Bakın duvarın bu tarafını kabartmış, görüyor musunuz? Ve sırlamaya başlamış. Daha duvarın arka tarafı bakın. Daha burayı geçmemişler. Bunu ne yapacağız? Bunu yerine geri bırakacağız. Bunu yerine bırakacağız geri şöyle. Şöyle sakin sakin yapmak zorundayız. Yoksa arı saldırır. Arkadaşlar yoksa arı saldırır. Bu çok... Ulan sıkıştıramadık mı? Ne yaptık? Niye gitmiyor bu? Eyvah, tam sıkıştıramamışım herhalde belki. Bunlar çok sakin çalışsın arı arkadaşlar. Arı hiçbir zaman hırpalamadan. Tak tuk ses çıkarırsan <laughs> arı direkt saldırıya geçiyor, haberiniz olsun. Tak tuk falan sesler yapmayacaksın bunda. Şöyle şunu bastırayım. Propolis tabi arı yaptığı için yapışıyor. Şimdi arkadaşlar bakın görüyorsunuz değil mi? Arı şu anda ortaya bir tane atmıştım, daha ona başlamamış. Bak şurada en başta. Şuraya kapatayım ben. Arıyı fazla rahatsız etmeyelim. Ya ben çok hassasım dedim ya, arıyı rahatsız etmeyi çok sevmiyorum. Mümkün dikkat ediyorum. Yok, orasından gözükmüyor. Şöyle yapacağız. Şuradan gözükecek. Şöyle. Bakıyorum, şunu yine attım. Daha ona bir şey yapmamış. Bunu bekleyeceğiz daha. Evet. Gayet güzel arkadaşlar ya. Sıkıntı yok. Yani açıklamam gereken bazı şeyler vardı. Hem onu açıklamak istedim. Hem de böyle buralara gelip işte bu işleri yapmak isteyen kardeşlerimizin bir arazi bahçesi olursa da işte bunlarla uğraşacak. Bunlar çok güzel uğraşlardır. Çok zevklidir. Ayrı bir dünyadır. İnşallah biz de yardımcı oluruz değerli kardeşlerim. Böyle hem bir güzel bir görsel hem bilgilendirme maksatlı bir video çektim. Hepinize saygılar ve sevgiler.